Hepinize selam arkadaşlar.
Hello and welcome to the San Siro.
Bugün abimle PES iki bin on sekiz oynuyoruz arkadaşlar.
Home to two of Italy's grandest clubs, A C Milan and Internazionale.
PES iki bin on sekizi sevdiniz arkadaşlar. Chelsea London yaptık arkadaş.
I'm your commentator, Peter Drury, and providing his unique brand of expert analysis, here's Jim Beglin.
Chelsea London diyorum ya. City Chelsea yaptık arkadaşlar.
Ve ben yendim.
Beğendiniz.
Müco rövanşını istedi.
Cheers, Peter. It's a privilege to be where it really is.
Aynen öyle arkadaşlar.
We have already started here.
<laughs>
Bakalım ne olacak.
Aynen öyle.
Who do you reckon is pivotal?
Rövanşında da bence Müco yenilir.
Well, I would note that it's a green highlighted before the out.
Çünkü genelde ben yeniyorum ama ne olacağını kimse
Ama ben de yeniyorum
Mentioned earlier that he's one of the
bilemez.
arkadaşlar yani.
fullbacks that is blessed with great stamina
Zorluyorum yani.
Yani genelde yedi sıfır falan.
and pace. Could rely really effective
<laughs>
<laughs> Şaka arkadaşlar, şaka yapıyor ya.
long-range ball could help with his recovery and getting back. <laughs> I wonder whether that has anything to do with you being a defender once upon a time, Jim.
Aman Ali oynarken profesyonel de oynuyor abi.
Benzema pushes it out wide.
Yani abim de güçlü arkadaşlar.
He's made sure that that won't get through.
Profesyonelleri bile yedi sıfır yendi. Arkadaşlar bir kez ana ligimde abimin ana
No.
Ter Stegen deals with it effortlessly.
liginde oynadık arkadaşlar. Ay takım olduk. Öyle bir şey oldu ki arkadaşlar. Ben
Bu gol oldu değil mi?
Ronaldo.
aynen öyle.
Benzema!
Kalede Ter Stegen var. Ter Stegen.
Öyle bir şey oldu ki bu golü çok güzel attım.
Oh, another chance!
Ya e, şey oldu arkadaşlar.
He's got away with one there.
Bir oyuncuyla attım yedi gole arkadaşlar.
Out towards the front then.
yedi gol.
Atayla diye bir tane oyuncu var.
Aynen.
Onunla tek başına.
yedi gol attık arkadaşlar. Tek başıma hiç asist bile yok abim.
Modric.
Direkt topu aldım attım.
Ben sadece Müco'ya pas atıyorum.
Çoğusu da aynen arkadaşlar.
Bale. He's left his man.
Çoğusu da otuz metreden. Aynı bunun gibi gol.
Going for goal! Good stop.
Arkadaşlar herhalde şanssızlık var öyle derken ya.
Wasn't easy. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
Sen kornerden denemezsin ya.
Toni sal ayaklı olsun.
Sen de olmaz. Sol. Kaleyi mi deneyeceğim?
Yok yok. Ne kalesi. Ben kaleye fazla denemiyorum. Denemeyen oyuncu değilim. Marcelo!
One!
Hadi Roberto hadi.
Back into the middle. It's Kroos!
It's
Kroos!
Really should have hit the net.
Kroos.
Kroos! Ne yaptın be?
Toni Kroos will probably beat himself up after that as the
Toni Kroos.
Biraz daha iyi olmalı ya Kroos.
sole culprit.
Şöyle bir pas.
Benzema ayakta duramıyorum be. Niye maça geldin?
Sergio Busquets.
İyi paslaşma.
Messi.
Buradan Messi ile
He's got away. Good defending there.
Ar- arkadaşlar burası biraz karanlık.
They've slammed the door in the faces of the opposition.
alır.
Sahanın sol ve sağ kısmı karanlık, orta kısmı açık.
Çünkü şey, Müco gündüz istedi.
Neymar. Carvajal.
Gündüz gündüz gündüz.
Great challenge.
Gündüz daha iyi oluyor diye ben düşünüyorum arkadaşlar.
Carvajal demonstrating fabulous determination. He just will not be
Bu gol daha iyi oluyor bence
Siz benden misiniz
beaten.
hepsinden.
arkadaşlar, abimden misiniz? Bakalım ben abim diyor gece, ben de gündüz diyorum.
Gündüz gece.
Now the breakaway. Benzema out towards the flank.
Benzema, aferin.
Bak Ronaldo
Bu maç sanki
Ronaldo
da
iyi oynayacağım gibi hissettim arkadaşlar.
into some space. Aimed in towards the centre.
Hadi hayırlısı.
hisler doğru olmaz.
Well read, he
<laughs>
Çünkü ben bu golü attım bile.
sorted that out.
Iniesta. Aa, yanlışlıkla bastım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şaka şaka arkadaşlar.
Well played, he saw that coming.
Atak yaptım ya hemen.
Casemiro.
Ve gol arkadaşlar.
Benzema, and he's Benzema! And he's there to make a great save.
Kaleciye bakın arkadaşlar.
The keeper really dug out his defence then.
Köşeleri de atıyorum böyle parmaklarının ucuyla kurtarıyor.
A magnificent effort.
Ne yapmışsın?
Well, the referee has called play back and has pointed to the original
Oo, Modric G G.
Aynen öyle.
offence.
Bakalım Toni.
Kaleye mi deneyeceğim? Yok.
Toni. Çok sert orta açtı. Hocam.
Foul and a free kick in a very
Suarez.
Nereye giriyor arkadaşlar yani?
dangerous area.
Burada.
Suarez Tony'ye çok güzel bir müdahale.
Perhaps the final meaningful act of the
Buradan Toni.
İntikam mı geliyor?
first half.
Arkadaşlar video çekmeden önce aynı bu yerden de oldu ha, değil mi abi?
There are plenty of them waiting inside the box.
Aynen.
Oo!
A really close
Girseydi arkadaşlar
Oo!
finish and the last action of the first half.
videonun başlığı o olurdu gerçekten.
So another team has broken through, but certainly not for the want of trying.
<laughs>
Been an interesting game up to now,
Benim sıfır şutum var, böyle bir şey yok.
Toplu oynama ikimizin de yüzde elli yüzde elli arkadaşlar.
still goalless. What have we learned from the first forty-five minutes?
Nasıldır la?
Well, this has proved a very frustrating day so far, especially for the strikers.
Bakalım Benzema.
Nothing they can
Oh no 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 no
Benzema.
create from. I think the service has been extremely poor.
no no no. İşte bu. İşte bu.
Barcelona head to the dressing room, not yet having broken through.
Bak ilk şutumda gol. İzle. İzle.
Yok be.
Tight, pacey game.
O kadar şanslı değilsin.
Çekemedin mi?
Neither team any kind of
Al.
Dur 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 atma.
they were.
At.
Goes for goal!
Hayatımda attığım en değişik gollerden bir tanesi.
Goal! Well, that's what top players do. They can seize the initiative almost single-handedly, and that goal eases them in front once more to make this second half look a little more promising.
Kaleci hatalarını ben çok severim. Hatalı kalecileri de çok severim. Mesela benim kalecim. Sakın öyle bir şey yok.
Barcelona are really pouncing on any stray passes in midfield. We're talking second. It's Casemiro! That is absolutely glorious!
Kumanda elimden düştü artık.
A finish of true class!
O nasıl bir goldü ya?
Unbelievable.
Aynen ya.
Well, listen, the writing was on the wall. It looked like this was going to happen, and it has.
Evet, evet bir atak.
Arkadaşlar ben bir gol attım mı coşuyorum arkadaşlar, öyle diyeyim.
That has brought the house down. What a wonderful hit. Well, the technique generates the power in that situation, and once power is assured, any goalkeeper's up against it.
Peki ben?
Coşamıyorsun.
Görelim mi?
Görelim.
And that has added a whole new complexion to the game.
Hadi bu maç sonu ne olacak hadi.
Well, I think the coach will really be annoyed with that.
Ben söyleyeyim mi? üç bir ben yeneceğim.
The players were still thinking about their goal.
Hadi görelim.
They just got caught napping.
Gol oldu da oraya üç iki yap o zaman.
Hit it massively!
<laughs> Şu vuruşa bak, bir diyor oraya üç iki yap.
No, not the best of headers. Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looked the harder thing to do.
Yeneceğini kendi kabul ediyor.
Aynen. Yok yenilmem ya. Beraber maç bitecek, uzatmaya gidecek. Belki penaltıya da gider.
Kroos plays it forward.
Al. Abi daha demin dedi arkadaşlar zaten kaleci hatası.
It's being played forward.
Atıyordum ben daha demin.
And it's Bale. Well, they've broken out here, and this could...
Ronaldo.
Cristiano Ronaldo!
Ronaldo! Ne?
yedi metrelik kaleyi sen nasıl
Bu nasıl
Oh, and they really should have been made
oradan kaçırdın?
Ben kaçırmadım.
to pay.
Ronaldo kaçırdı arkadaş.
Well, I think the opposition was pretty sloppy in creating a problem for themselves
Ronaldo'yu ama sen oynatıyorsun.
Ronaldo güzel isabetli vursa neden gol olmasın?
then, but he was onto it so quickly and very nearly made them pay.
Güzel şutlar olsa neden gol olmasın ki yani? Oyuncu kalitesiz.
Rakitic.
T T.
Dedi oyuncu sanki ne?
Neymar goes on a charge down the left.
Doğru. Ne kalitesi? Ben kazanmışım. Doğru arkadaşlar. Dünyanın en iyi oyuncusu.
Vallahi.
Hala da yorum.
Barcelona merit full marks for their attitude and
Hem de arkadaşlar
Dünyanın en iyi.
application in trying to win this.
yorumlara yazmayı unutmayın.
It means an awful lot, obviously.
Messi mi daha iyi sizce Ronaldo mu arkadaşlar? Ben Ronaldo diyorum.
Ben de Ronaldo diyorum.
Oh, well defended. That had to be done. Look, this could still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Ronaldo, sence Ronaldo mu daha iyi frikik yaratıyor Messi mi?
Neymar. Bence hepsinden daha iyi frikik atıyor ama Ronaldo daha iyi.
Cut out in the nick of time. They are right into last chance territory.
Messi şansı bazen şansı atıyor. Şans değil de
Casemiro.
No!
Ronaldo yani çoğusu frikiklerin çoğusu gol oluyor yani. Messi ama frikik atıyor ama bazılarını yani üç vuruştan biri gol oluyor öyle.
Maç vardı bir bir hala ve seksen sekizinci dakikaya geldik. Orta, kaleci çok rahat bir şekilde aldı.
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Ben buradan solda kim var?
This game...
Aa çarptı bana mı?
Neymar.
Ya uzatmalara
So nothing between them
Altı bile
gitti
as it
vermedi hakem.
arkadaşlar.
is, and we are in for extra time. Yeah, and it's been a contest between two sides that were evenly matched on the day.
Uzatmalar arkadaşlar.
Neither deserves to be on the losing side.
Buradan ilerleyelim. Kesin bence penaltılara gideceğiz he.
So all square, we need a winner, and we will be back for extra time.
Maç böyle biterse gol olmasa.
We are already back underway.
Oo. Back and the way. Hadi. Bak ben orada sanki Benzema yaptığını anlamadım.
Good steal, he just read it.
Anlaman önemli değil.
Hit long and direct.
Kurtarman önemli.
Kurtardım bak. Bak bak izle.
Going through.
İzle gol geliyor bak. Neymar bir de çalım.
Loose ball, who's going to get there?
Al.
It's a good run down the left-hand side.
Ne ne aldım.
Ya işte al. Gol işte.
He's got away. It's Neymar!
Olmadı ya.
Sighs all around the ground.
Hakem çok spiker hakem diyorum ya.
Horrible miss. Well, maybe the tension around this game played a part in that, because he
Spiker çok iyi bağırıyor. Beğendim.
Pique.
should have put them ahead now.
Mes, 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 mes.
He's left his man.
Messi bize çıldırdı. Ronaldo dedi ki ya. <laughs> Sen ne yaptın kardeşim?
Defending was physical, no nonsense, and it had to be.
Top.
Bu, bu ne ya? Ben anlamıyorum ya,
Hocam.
And that's it for the first half of extra time.
uzatmalara bence olmamalı. Hemen bitiyor. Oyunda daha doğrusu.
Well, there's plenty of potential for a final twist in this, Ted.
Gerçek hayatta uzun oluyor ama bana mı öyle geliyor yoksa?
I think there's bound to be some late drama in the final fifteen minutes of the tie.
Bana da öyle geliyor. Mesela ben orada atak yapabilirdim.
So hostilities have already resumed.
Be- belki gol bile olabilirdi.
P E S biraz daha FIFA'ya göre hızlı olduğu için yani dakika falan öyle bir
This really has been thrilling. Both sides
Oyun hızı.
şey var.
Oyun hızı.
Aynen.
going at it, and now for the final act.
Aha.
Bak mesela ben bu golü yedim.
Aimed forward.
Neden?
He's got away.
Çünkü full atak yaptığım için.
Shoots! Dispatched clinically.
Messi göstermedi ama Ronaldo gösterdi arkadaşlar.
And the game is well and truly turned on its head.
Ben dedim arkadaşlar onun rövanşını alacağım.
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground, because it took them seconds to get the ball
Sen beni penaltılarda yendin. Ben de burada seni... Hayır.
Bir şey mi
Şimdi.
from back to front, and they
diyordun?
Evet diyordum.
really commit forward in numbers too. That was all very well drilled.
Hem de Ronaldo gol attı diyorum. Şu da E, Ronaldo'nun golü diyelim artık.
Well, Keith, The one everyone expects to put the ball in the net. That's what he's paid to do.
Buna da gene ya da asist olsun.
Into the channel.
Benzema'nın girdin oyuncuya.
It's a brilliant interception. I think it's time for them to concentrate on
Şu an
Pas geçseydi çok güzel
closing this one out.
şu an takımım çok ileride, tam istediğim gibi.
olurdu. Ve hakem artı vermedi.
He'll hit it!
Girseydi arkadaşlar.
The whistle has gone and it is all over. Barcelona have thrown it away.
Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı.
It was in their grasp and they let it go.
Devamının gelmesini istiyorsanız like atın. Aa, acaba ne oluyor?
So there it is. What struck you most about that?
Nerede yanlış
Ne oldu, biz
Well, we
yaptık acaba?
öndeydik ya.
know that derbies can often make predictions look silly.
<laughs> Tamam, videomuz bu kadardı arkadaşlar.
They can take on a, a personality of their own, and this one didn't really deserve.
Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.